Merhaba. Farkındalık meditasyonumuza hoş geldiniz. Şefkati de ihmal etmeden odaklanmış bir zihne ve sakin bir ruh haline sahip olmak için bir meditasyona başlıyoruz. Lütfen size iyi gelen bir ortamda olduğunuzu fark edin. Ve rahat olabileceğiniz, konforla bedeninizi gevşetebileceğiniz bir yerde olabilme ihtimaliniz varsa orada olun. Mükemmel olmak zorunda olmadığınızı hatırlayın. Meditasyon gevşemek içindir. İyi yapma kaygısı duymadan harekete geçin. Bedeninizin rahat edeceği ve meditasyon boyunca destek alabileceği bir pozisyon her zaman sizi desteklenmiş hissettirecektir. Yavaşça gözlerinizi kapatın. Eğer bu sizi zorluyorsa, kontrol etme ihtiyacı duyuyorsanız dış dünyayı kısmen de kapalı tutmak okeydir. Birkaç kez olabildiğince yavaş nefesler almaya başlayın. Bedeninizdeki gereksiz gerginlikleri fark edin. Şu anda bedeninizin neye ihtiyacı var? Bu soruyu en son ne zaman kendinize sormuştunuz? Şimdi fark edin. Bedeninizin neye ihtiyacı var? Bu ihtiyacın karşılanmasına izin verebilir misiniz? Belki bir suçluluk hissine girebilirsiniz. Belki de evet, sizin için doğru an budur. Ve şimdi yavaş yavaş başlayalım. Bedeninizde gereksiz gerginlik, stres nerede var? Lütfen arzu ederseniz gerginliğin yoğun olduğu yere elinizi koyun ve orayı destekleyin. Ağırlık etmeden destekleyin. Farkındalıktan öte şefkati de katalım işin içine. Çünkü şefkat herkese iyi gelir. Bedeninizde nefesin hareket edişini fark etmeyi deneyin.
Bedeninizin nefes alıp nefes verişini gözleyin. Soluk aldığınızda bedeninizin nasıl beslendiğini, soluk verdiğinizde bedeninizin nasıl rahatladığını fark edin. Bedeniniz beslenmeyi de rahatlamayı da hak ediyor. Bedeninizin sizin için, sizin hayatınızı sağlıkla devam ettirebilmeniz için nefes almasına izin verin. Sizin yapmanız gereken hiçbir şey yok. Nefes bize uğraşmadan verilen bir armağan. Hayatın içinde her yerde uğraşla var olmaya da gerek yok. Lütfen bunu fark edin. Kendinizi en yaratıcı, en keyifli hissettiğiniz zamanlarda hayal edebilirsiniz. Bakın bakalım o zamanlar nerelerdesiniz, ne yapıyorsunuz? Kendinizi en yaratıcı ve keyifli hissettiğiniz zamanlarda hayal edin. Örneğin ben resim yaparken, bir şeyler karalarken, boya kalemleriyle oynarken çok keyif alıyorum. Belki bir mandala boyuyorum. Şimdi onu hayal ettim. Ve tüm bedeninizin nefes ile birlikte tıpkı deniz hareketleri gibi, deniz dalgaları gibi hafif bir biçimde hareket ettiğini de hissedin. Nefes alıp verirken gelen hareketi de gözleyin. Ve nefesinizin üzerindeki dikkatinizi nazik bir şekilde şimdi serbest bırakın. Şimdi serbest bırakın. Yaratıcılığın, keyfin hatırlandığı anlarda nefese odaklanmadan kendinizi serbestçe salıverdiğinizde hangi deneyimi fark ediyorsunuz? Lütfen sessizce buna bakın. Her ne hissediyorsanız hissetmek, her nasılsanız öyle olmak için kendinize izin verin. Belki bir öfke çıktı. Hiçbir zaman yaratıcılığımı kullanamadım ki dediniz. Belki de keyifli olamadım dediniz.
Ve bunların hepsine şimdi olduğu haliyle evet deyin. Ve birlikte bir nefes çalışmasının ardından teta his yüklemesi yapmak istiyorum size. Ve çalışmayı yaptığınızda benim söylediğim cümlelerin ardından içinizden evet diyebilirsiniz. Evet. Evet. Hayata evet, nefese evet. Nefes almanın yaradan tanımını bilmek ister misiniz? Sağlıklı bir şekilde ve kolayca nefes almanın nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Akciğerlerinizin sağlıklı bir şekilde çalışmasının, kolayca nefes almayı sağlamasının nasıl hissedildiğini anlamak ister misiniz? Hayatın içinde rahat bir nefes almayı hak ettiğinizi bilmek ister misiniz? Tüm bunların hepsine evet demeniz ve onay vermeniz yeterlidir. Hayat devam ederken nefesinizi hatırlamak sizi ana getirecektir. Ve doğru zaman şimdi ve şu andır. Tekrar buluşmak üzere.